Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎる時息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。
Abi geliyor
行かないでもあなたが教えてくれた夢、最 後まで見せてくれないの。
Lan kapı oldu. Lan kapı açık senin ısıtsaydın. Nasıl çık lan buradan? Ya ben neredeyim? Ben neredeyim?
行かないであなた、二人が約束した場所、いつまでも胸の奥まだ一人にしないで。
Evet. Hayır. Ben
悪いところすべて直すから、もう一度微笑んであなた一人にしないで。キスをして強く抱きしめて、切なくて苦しくてまだ Love is here。
Git bari diğer yerlere. Ne yaparsın? Konser alanına gidiyorsun. Lan. Lan kilitli. Kapı kilitli. Bu kilitli bak.
Ben Doritos yiyeceğim.
Ya.
Lütfen alır mısın market?
Ne?
Oğlum bu oyunda çok saçma.
Annem istemiyor. Tamam, annem istemiyor.
Bana ne annem?
Babam da istemiyor. Ha, babam da istemiyor. Var mı? Ha, var mı?
Neden istemiyor?
Bilmiyorum. Allah Allah ya.
Kimse girmiyor. Abi yılbaşına özel olamaz ki. Kimse girmiyor çünkü.
Biraz etkileyici bir şey yapar mısın?
Ne yapayım? Ne? Heh, hadi.
Hızlı dans yap.
Heh.
Allah Allah.
Ama yeter lütfen. Lütfen git.
Tamam, ben orada sileceğim.
Yemeyeceksin, anladın mı senin mal?
Tamam.
Tam ye, tam ye ya, ye. Ye bakalım abi.
Yiyorum, hadi yiyorum.
Tam ye. Sen ye. Ben alırım artık.
Ama bununla aynı boy alacaksın. Büyük boy almayacaksın.
Biliyorum.
Ya bu parkur çok kötü.
Parkur çok iyi.
Ben bu parkurun sonuna geldim efendim.
Bana ne efendim?
O.
Salak.
Yok bir şey değil de çok az döküldü.
Bir tane bana da versene.
Tamam.
Hadi ya.
Abi.
Ne?
Sen var ya.
Evet.
Ben öyle bir yapmışım ki buradan değil buradan olmuş. Bak bir. Burada olmuş.
Tamam.
Ters taraf.
Bana da bir tane ver dedim.
Tamam, veriyorum zaten.
Ağzıma ver.
Sana öyle yapacağım.
Tamam. Geri kalanları sen ye, ben alacağım.
Sen mi?
Arkadaşlar bu parkuru geçiyoruz. Ben bu parkuru bitireceğim. Bak hepsi düşüyor. <laughs>
Ben bu parkuru bitirdim zaten. Kolay mı?
Kolay parkur mu lan bu?
Evet, kolay bir parkur.
Bu zaten klasik parkur.
İşte sonuna geldim ben bunu.
Ben de sonuna gelmiştim bunun.
İleride çok değişik şeyler var. Bak mesela bu. Bak bir dakika bak. Şu çok değişik. İleride bak bu işte.
Biliyorum, bunlara değmem.
Evet, bu turuncu şeyleri, sarı şeyleri değmeyecek.
Ne yaptın sen?
Hayır. Ya oğlum nefret ediyorum ya böyle şey.
Ama kolay.
Değil. Kolay değil.
200 denemede geçme onu.
İnşallah şimdi geçeceğim.
Hı.
Çok zor ya.
Ben bu parkurun uzmanıyım.
Ben de.
Sen her şeyin uzmanı değilsin, kabul et.
Biliyorum. Hadi inşallah düş. Düş işte bu.
Ama her şeyin uzmanı diyorsun kendine. Mesela jimnastiğin uzmanı değilsin.
Biliyorum. Jimnastiğin. Bu ses çıktı. <laughs>
Ya ben duymadım ama.
Ya duymadım lan. Lan.
Bir ölsene. Mesela ben duyacağım mı?
Hayır.
Bir dakika.
Hayır. Öl.
Ya bir öl, bir öl. Ya bir öl. Ya ben neden duymuyorum bu sesi?
Kulaklık var.
Tamam ben de duyacağım.
Ya yapma. Lan kulak. Bak bak şimdi.
Oy, oy, Lan.
Lan, lan bir dur ya.
Sen ne yapıyorsun orada? Hayır bak oradan. Hadi oradan çabuk.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben amir diyorum.
Niye gideceksin? Hadi sen mi çık orada?
Ya videom.
Ya bitti.
Gitme, girme oraya.
Lütfen bağırmayın ya burada. Gerçekten.
Orada var canım.
Arkadaşlar bayağı parkurdan bayağı bir geçtik. Oy lan lan ne kadar geçmişiz. Hadi be, burası çok zor. Ben hiç... Abi şu an çok heyecanlıyım. Yere aşağı düşersem ölürüm direktman. Zaten çok şey klasik bir şey. Aldı dostlar.
Abi burası kolay ya ama ileride çok zorlaşıyorsun.
Hayır. Burası kolay değil abi. Lan oğlum yeter yeter. Yeter lan, ben buraya geçmek için ne kadar harcadım ya. Bu ne lan böyle?
Ben de deneyeyim mi?
Bokluk şeyin teki ya.
Ne ya? Nefret. Yapar mısın? Yap yap. Yap, iğrenç bir şey. Yap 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 hadi hadi.
Bir dakika.
Yap yap hadi.
Ya bunu şey nasıl yapacağız? Tamam. Bir dakika.
Nasıl yapıyorsun lan, imkansız bir şey.
Bir dakika. Ya çok uzun zamandır Roblox oynamadım ki.
Ya hı.
Hem çok uzun zamandır Roblox oynamadım.
Onu geçemeyeceksin ki.
Abi.
Ay sen tabletime pis ellerle niye dokunuyorsun ya? Hayır. Ben nefret ediyorum bu oyundan. Nefret, nefret. Hayatımın en nefret oyunu yani. Bu zamanların en nefret. Ay, ay yağlı eller ya.
Tamam yıkayayım.
Nasıl temizleyeceğim? Bir daha git ya yanımdan, gelme bu odaya.
Tamam.
Lütfen gelme. Ay, konsantre olamıyorum yağlı ellerle. Tabletimin en güzel kısmında gitti yani. İmkansız zaten buraya geçmek. Odaklanamıyorum yani. Şimdi düşeceğim kesin. Düşmedim. Oha lan. Çok zor. <laughs> Bu sesleri. <laughs> Lan. Buraya mı geçecektik? Tamam geçeceğiz. Aa. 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 Lan hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Olurum.
Oha, geçmek imkansız. İmkansız, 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 imkansızın bir beladısıdır bunun. İmkansız, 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 imkansız. <laughs> Arkadaşlar 100.000 bu video özel 1000 abone gelmezse ve 5000 like gelmezse 2 ay video yok yani. Artık gerçekten 1000 aboneye gelmemiz lazım bizim. Yani. Hiç abone olmuyorsunuz. O yüzden 2 ay video yapmayacağım. Bu 1000 aboneye ulaşmazsak 2 ay video atmayacağım yani. Onu söyleyeyim. O kadar şey yani. O kadar acı verici olacak. Eğer yaparsanız orası başka tabii. Hoppa. Lan bir. Arkadaşlar hoşça kalın. Lütfen.